Bu berbat haline ağla. Af dile ki af eylesin Mevlam oy. Gel Allah birdir, Muhammed'den ayrılma hu hak. Af dile ki af eylesin ol Mevla, ol Mevla. Gel Allah birdir, Muhammed'den ayrılma hu hak. <clears throat> Ayrılanın başı girer belaya, girer belaya. Gel ayrılma haktan afın dileye, dileye oy oy. Bu kulun dönüşü yüce Mevla'ya, yüce Mevla'ya. Gel Allah birdir, Muhammed'den ayrılma hu hak. Gel Allah birdir, Muhammed'den ayrılma hu hak. <clears throat> Bilirsin ki kardeş, bu dünya fani, bu dünya fani, veren alır bir gün bu tatlı canı, bu tatlı canım oy. Bir gün giydirirler yakasız donu, yakasız donu. Gel Allah birdir, Muhammed'den ayrılma hu hak. <clears throat> Bir gün giydirirler yakasız donu, yakasız donu. Gel Allah birdir, Muhammed'den ayrılma hu hak. <clears throat> Bu yol hakka giden nurlu yoludur, nurlu yoludur. Bunda giden hakkın halis kuludur.
Senin tevhidin senin kazancın malındır. Gel Allah birdir, Muhammed'den ayrılma hu. Senin bir kazancın tevhid malındır. Gel Allah birdir, Muhammed'den ayrılma hu. Hak. Muhammed'dir kardeş başımın tacı, başımızın tacı. Muhammed'dir kardeş bütün derdin ilacı, derdin ilacı. Oy oy oy. Ona çokça selavat getirin ey kardeş bacı. Allah birdir, Muhammed'den ayrılma. Kitap sondur, peygamber son, boş durma hu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali Muhammed. El Fatiha.